Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için benim de çok sevdiğim ve çok sık yaptığım nefis bir kupta tiramisu tarifi hazırladım. Hem kıvamı hem de lezzeti gerçekten çok güzel bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için ilk olarak kremamı hazırlıyorum. Bunun için tencereye 3 yemek kaşığı unu eleyerek alıyorum. Kaşıklar dolu dolu olacak. Sonrasında 3 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Kremamızda topaklanma olmaması için kuru malzemeleri eleyerek ekliyoruz. Bu da en önemli püf nokta. Sonrasında 1 su bardağı şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. 1 litre süt ekliyorum. Bu arada tencerenin altını henüz açmadım. Tüm malzemeleri ekleyip güzelce çırptıktan sonra tencerenin altını kısık ateşe getirerek kremamı pişirmeye başlayacağım. Sütün tamamını ekledikten sonra çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Tamamen homojen bir karışım elde ettikten sonra yumurta sarılarını ekleyeceğim. Güzelce çırptım ve pürüzsüz bir kıvam elde ettim. Daha sonra içerisine 2 adet yumurta sarısı ekliyorum ve güzelce çırpmaya devam ediyorum. Kremam için gerekli tüm malzemeleri tencereye koydum. Şimdi kısık ateşte sürekli çırparak kremamı pişiriyorum. Kısık ateşte pişirmemiz sayesinde hem kremamızda topaklanma olmayacak hem de böylelikle un kokusunu gidermiş olacağız. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Kısık ateşte sürekli karıştırarak kremamı pişirdim. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi içerisinde de en ufak bir topaklanma dahi yok. Bu şekilde kaynayana kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Kaynayan ve kıvamını alan kremamı henüz sıcakken ayrı bir kaseye aktarıyorum. Kremamı oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Bu süre zarfında yine arada bir çırpacağım ki üzeri kabuk tutmasın. Kremam kenarda soğurken ben de kedi dillerini ıslatacağım şurubumu hazırlıyorum. Bunun için ayrı bir kaseye 1 yemek kaşığı Nescafe'yi alıyorum. Daha sonra 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. En son 1 su bardağı sıcak suyu da ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Hem içerisindeki kahveyi açıyorum hem de şekerin erimesini sağlıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir 10 dakika dinlendiriyorum. Oda sıcaklığında biraz soğumaya bırakıyorum. Şurubumun ilk sıcaklığı gitti. Şimdi kedi dillerini ıslatma zamanı. Tarifim için bu şekilde kuplar kullanıyorum. Dilerseniz bir bardak veya tatlıyı bir borcamda da yapabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi kedi dilini ikiye kırıyorum. Daha sonra hızlı bir şekilde şuruba batırıyorum. Daha sonra kuplara koyuyorum. Kedi dillerini sadece kupların tabanında kullanacağım. O yüzden tamamen kaplamasını sağlıyorum. Kedi dillerinin tamamını ıslatarak kuplara koydum. Şimdi diğer yandan soğuyan kremaya labneyi koyarak çırpacağım. Oda sıcaklığında olan kremanın içerisine 200 gram labne peyniri ekliyorum ve mikserin yüksek devrinde yaklaşık 3 dakika boyunca çırpıyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar bu işleme devam ediyorum.
Tarifimin tüm detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Mikserle çırparken arada bir spatula yardımıyla kasenin kenarlarını iyice sıyırıyoruz. Böylelikle daha homojen ve güzel bir karışım elde ediyoruz. Yeteri kadar çırptığım karışımım artık hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı ipek gibi oldu ve gerçekten kıvamı çok güzel. Kremam artık hazır. Şimdi kedi dilleriyle buluşturma zamanı. Vermiş olduğum ölçü tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden de tarifimi hiç tereddütsüz gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eminim sizlerin de favori tarifi olacaktır. Vermiş olduğum ölçüden toplamda 8 kup elde ediyoruz. Kuplarımın tamamını hazırladım. Oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Sonrasında buzdolabına kaldırarak 1 saat boyunca dinlendireceğim. Vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Hatta dilerseniz bir gece önceden hazırlayıp ertesi günde servis edebilirsiniz. Eminim lezzeti ve kıvamı çok daha güzel olacaktır. Tatlımı 1 saat boyunca buzdolabında dinlendirdim. Süre sonunda buzdolabından çıkartarak üzerine bolca kakao serpiyorum. Tamamına kakao serperek hemen tatlımı sunuma hazırlıyorum. Muhteşem görüntüsü ve lezzetiyle tiramisum artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videonun başında da belirttiğim gibi benim çok sevdiğim ve çok sık yaptığım bir tarif. O yüzden de sizlerin denemesini çok istiyorum. Tatlının kıvamından dahi ne kadar güzel olduğunu anlayabilirsiniz. Kremanın dokusu ipek gibi ve gerçekten çok lezzetli. Özellikle kalabalık misafirleriniz olduğu zaman tatlıyı bu şekilde porsiyonluk hazırlamanızı tavsiye ederim.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.